Tamam, giriyorum. Söz İstanbul'da programında yeni bir konu ve konukla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün ülke genelindeki sıcaklar nedeniyle güneş ışınlarından nasıl korunmamız gerektiğini konuşacağız. Sıcaklar başladı. Birçok kişi dışarıdaki yerleri tercih ediyor serinlemek için, ancak burada düşünülmesi gereken güneş ışınları, çünkü güneş ışınları yanıklara neden olabiliyor. İşte bugün programımızda hem güneş ışınlarından doğru korunmanın yollarını konuşacağız hem de güneş yanıklarını. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi Dermatoloji Anabilim Dalı'ndan yardımcı doçent doktor Gülşen Tükenmez Demirci. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Belirttiğimiz gibi bunaltıcı sıcaklar başladı ve şu anda herkes serinlemek için havuzları, denizleri tercih ediyor ya da yaylalara çıkılıyor, piknik yapılıyor ama burada güneş ışınları çok da önemsenmiyor. Önce olumlu etkilerinden bahsedelim güneş ışınlarının, sonrasında olumsuz etkileri neler, İzleyicilerimizi uyarmak açısından da olumsuz etkilere biraz daha ağırlık vereceğiz.
Güneşin olumlu etkileri tabii ön planda. Temel enerji kaynağımız, canlılığın devam edebilmesi için, yeryüzünde yaşamın devam edebilmesi için güneşe ihtiyacımız var. İnsanlar üzerinde başlıca D vitamini sentezinde rol oynadığı için zaten vazgeçilmez. Güneşsiz bir sağlıklı yaşam mümkün değil. Bağdaşmıyor daha doğrusu, sağlıklı bir yaşamla, hatta yaşamla bağdaşmıyor. D vitamini sentezi için güneşi görmemiz gerekiyor. Tabii bunun belli bir sınırı var. Söylediğiniz gibi o sınır aşıldığı zaman, dikkat edilmediği zaman bu sefer güneşin zararlı etkileri ortaya çıkmaya başlıyor.
Neler zararlı etkileri?
Şu aylarda en sık gördüğümüz, insanlar korunmadığı için, bilinçli korunma yöntemlerini çok iyi uygulayamadıkları için ilk başta gördüğümüz zararlı etkisi aslında güneş yanığı. Güneş yanığından sonra fotoalerjik veya fototoksik reaksiyonlar olarak isimlendirdiğimiz gene erken dönemde karşımıza çıkan bir takım güneş ışınlarının zararları var. Daha ileriki dönemlerde <clears throat> kronik olarak güneş maruziyeti veya aralıklı ama yoğun güneş ışığı altında kalmakla birlikte ortaya çıkan deri kanseri, fotokarsinogenez olarak isim verdiğimiz derideki hücrelerin DNA bozulmalarını gözlemleyebiliyoruz. Ama öncelikle erken etkilerinden konuşalım. En sık karşılaştığımız güneş yanığı.
Yani çünkü sadece 2-3 ayda ortaya çıkabilecek rahatsızlıklar var mı?
Erken etkilerden.
Lekelenme, erken olarak lekelenme, 2-3 ayda ortaya çıkan aslında çiller ve güneş lekeleri çok kısa süre içerisinde gözlemleyebiliriz. Ama daha akut, daha erken ortaya çıkan tabii ki güneş yanığı. Genelde hafta sonları, tatil zamanları insanlar deniz kenarlarına, havuza veya pikniğe gidiyorlar ve pazartesi salı günleri dermatoloji poliklinikleri güneş yanıklarıyla dolabiliyor. Bizim ülkemizde bu genelde böyle oluyor. Hatta çok şiddetli güneş yanıkları da görebiliyoruz. Hayatı tehlikeye sokabilecek kadar su toplayan büllerle seyreden güneş yanıkları. Ben öncelikle bu konuda uyarmak isterim dinleyenlerimizi. Güneşle temas özellikle saat 11 ile 3 arasında çok dikkat edilmesi gereken bir süreç. Güneşe çıkılacak ise veya bütün güneşin altında kalınacak ise 11 ile 3 arasında özellikle gölge alanları tercih etmeleri gerekiyor. Eğer ki bu mümkün olmuyor ise şapka veya vücudu koruyacak çeşitli kıyafetlerle ince, sık dokunmuş pamuklu kıyafetler ama güneş ışınlarını yansıtma özelliği olmalı bunların. Bunlar giyilmeli. Güneş koruyucular kullanılmalı. Beyaz tenliler ve çocukların kesinlikle daha dikkatli bir şekilde korunması gerekiyor. Çünkü onlar güneşten daha fazla zarar görebiliyor. Güneş yanığı onlarda daha erken ortaya çıkabiliyor. Ne oluyor güneş yanında? Kırmızı, ödemli, şiş, ağrılı bir cilt ve aşırı bazı hastalarda kaşıntı, yanma ve batma hissi olabiliyor.
Peki güneş koruyucuların seçiminden, yani güneş koruyucular kullanılmalı dediniz. Ne gibi güneş koruyucular kullanılmalı? Çünkü şu an baktığımızda hem eczanelerde hem farklı alışveriş merkezlerine baktığımızda çok sayıda güneş koruyucu olduğunu görüyoruz.
Evet.
Hem fiyatları değişiyor hem de içindeki maddeler, içerikleri de değişiyor. Ama içeriğindeki maddeleri tabii herkesin anlaması mümkün değil bir hekim olmadan. Bu nedenle hangi konularda uyarılarınız olur?
Söylediğiniz gibi güneş koruyucu seçimi gerçekten zor. Çok fazla seçenek var. Öncelikle cilt tipine bakmak gerekiyor aslında bunu tercih ederken. Çok hassas olan ciltlerde özellikle hassas ciltler için üretilmiş bir takım ürünler var. Bunlar tercih edilmeli. Yaş grupları önemli. 0-6 aylık bebeklerde zaten güneş koruyucu önermiyoruz. Ama 6 aylıktan sonra, 6-8 aylıktan sonra çocuklar için üretilmiş özel güneş koruyucular var. Bunların kullanılması. Okul çağı çocukları için gene ayrı bir grup güneş koruyucu oluşturuldu. Yani yaş bir marj olabilir. Yaşı baz alarak tercih edebiliriz. Cilt tipi önemli. Biz fototiplendirme yaparız deride. Çok açık beyaz tenler, güneşten her zaman her temasla yanıp kızaran ve hiç bronzlaşmayan bir cilt tipi vardır. En hassas olan deri kanseri de zaten bu cilt tipinde daha fazla görülür.
Bu cilt tipine bağlı olanlar en yüksek koruma faktörlü ürünleri tercih etmeli. İçerikleri dediğiniz gibi birçok kimyasal. Buna nasıl karar verilecek? Başlıca üzerlerinde artık ultraviyole A ve ultraviyole B koruma faktörü içerikli başlık adı altında sınıflanmış UVA ve UVB'ye karşı koruyucu olanlar tercih edilmeli. Fiziksel ve kimyasal bir takım koruyucular var. Fiziksel titanyum dioksit, çinko oksit gibi koruyucular, bunlar artık kanserojen de değil. Hani insanlarda böyle bir korku da oluyor. Çoğu hasta bana soruyor.
Hı hı.
Acaba bunların kanser yapıcı etkisi olur mu? Bu kremleri kullanacağız ama bu koruyucular işte tek tek bakıyorlar. Parfüm var mı, paraben var mı? Bunlar gerçekten önemli ama belirli güvenilir markaların, çünkü onlar belli bir onay sisteminden geçiyor. Bunları alınabilir. Fiziksel ve kimyasal koruyucu içerikliler daha geniş bir koruma spektrumuna sahip. Bir de en fazla sorulan diğer soru bu güneş koruyucuların üzerinde SPF diye bir kısaltma var ve onun belli bir numarası var.
Hı hı.
Belki dikkatinizi çekmiştir.
Hı. Evet, nedir bunun?
SPF 6, 10, işte 50'ye kadar değişik faktörler de olabiliyor.
Hı hı.
Bunu da aslında bilmekte fayda var. SPF Sun Protection Factor, İngilizce açılımının kısaltılmış şekli biz güneşten koruma faktörü olarak Türkçe'de telaffuz ediyoruz.
Faktör. Hı hı.
Şöyle bir anlamı var. Normal bir cilt güneşe çıktı ve belli bir süre sonunda kızarıyor. Böyle bir potansiyele sahip. Mesela güneşe çıktım ve 20 dakika sonra kızardı cildim. SPF 10 faktör, güneş koruyucu SPF 10 yazan bir kremi sürdüğünde bunu o süreyi 10 kat kadar uzattığını kabul ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü yapılan testler, içerilerine katılan bir takım kimyasallar bunu ortaya çıkarmış. Yani sen artık 10 dakika değil de onun 10 katı kadar 100 dakika sonra kızaracaksın. Senin güneşten yanma süren bu kadar uzadığı anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani bu demek olmamalı ki ben o güneş koruyucuyu sürersem hiç güneşten zarar görmeyeceğim. Zorunlu olan durumlarda bu güneş koruyucular tabii ki öneriyoruz, kullanılmalı ama her zaman için gölgede gene kalınmalı ve saat 11 ile 3 arasındaki dönem süreçte güneşin altında çok fazla zaman geçirilmemesini öneriyoruz. Güneş koruyucusu kullanılsa bile.
Ne kadar sürede etkili oluyor tamamen güneşin altındaysak eğer, yani zorunlu olarak güneşin altındaysak?
Onun etkisinin başlaması için de aslında güneşe çıkmadan yarım saat önce sürülmesi çok önemli.
Hı hı.
Yani güneşe çıktım, denizin kenarındayım, havuzun kenarındayım, ben bu koruyucuyu süreyim ve beni 50 faktörü aldım, beni 50 kat kadar korusun. Yani 10 dakikada değil de 500.
Hı hı.
dakikaya kadar ben güneşten zararlı bir etki görmeyeyim diye düşünebilir bunu süren birey ama kesinlikle böyle değil. Zaten etkisinin ortaya çıkması, o fiziksel veya kimyasal diye isimlendirdiğimiz maddelerin deriye sürüldükten sonra fonksiyonunu gösterebilmesi için belli bir zaman geçmesi, deri tarafından emilmesi gerekiyor. Bunun da ortalama yarım saat olduğunu kabul ediyoruz. Yani güneşe çıkmadan yarım saat önce eğer bu krem ve losyonlar kullanılırsa üzerlerinde yazdığı koruma faktör spektrumuna göre bu 50'ye kadar diye şu an günümüzde mevcut SPF 50'ye kadar geçerli. 4-5 saat kadar ortalama korur diyebiliriz. Ama yine de güneşin altında durduğun süre eğer çok fazla terliyorsan, havuza girip çıkma, denize girip çıkma, duşa girip çıkma gibi durumlar söz konusu ise o zaman bunlardan sonra da tekrar güneş koruyucunun sürülmesi aslında gerekiyor. Yani bir kere sürdüm beni 5 saat koruyacak gibi bir yaklaşım olmamalı.
Hı hı. Peki havuzdan çıktıktan sonra güneşin zararlı etkilerinden kurtulmak için ya da denizden çıktıktan sonra buradaki kimyasallar da havuz için söyleyelim. Güneşe çıkılacaksa, güneşlenilecekse cildi olumsuz yönde etkiliyor mu klor? Ya da deniz tuzunun cildi olumsuz etkisi var mı? Mutlaka havuzdan ve denizden çıktıktan sonra duş alınması gerekiyor mu?
Evet, duş alınması gerekiyor. Denizin böyle bir zararlı etkisi yok. Deniz tuzunun cilde bir zararlı etkisi olduğunu kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Ama deniz suyu pis ise, bir takım başka atıklar mevcut ise çok zararlı. Temiz bir deniz suyu yine de duş alınırsa derinin işte tuz tarafından kuruması engellenebilir. Ama havuz suyunun kesinlikle girip çıktıktan sonra duş alınması gerektiriyor. İçerisinde çeşitli kimyasallar var.
Şimdi 50 üzeri koruyucular da var. Bebekler, çocuklar için ve cilt tiplerinde hassas olan ciltler için kullanılan belirttiğiniz gibi. Bunları peki cilt tipi hassas olan yetişkinler de kullanabilir mi? Beyaz tenli yetişkinler de kullanabilirler mi?
Bir sakıncası yok aslında ama bugün için şu anda çıkıp eczanelerde de dahil aradığımızda SPF 50'nin üzerinde zaten pek ürün kalmadı. Bu standartize edildi aslında.
Hı hı.
Şu anda en fazla SPF 50 artı şeklinde bir işaret görebiliriz biz bu güneş koruyucularda.
Hı hı.
SPF 50 artı. Erişkinler kullanabilir mi? Kullanabilir. Çocuklarda daha az kimyasal koruyucu var. Daha çok fiziksel içeriği ön planda tutuluyor. Çocukların kimyasallarla teması az olsun mantığıyla. Bir de şuna dikkat etmek lazım. Hani alerjik ciltler dediniz. Bazı bireylerde zaten güneş koruyucunun içerisindeki kimyasala karşı da alerji gelişebiliyor.
Hı hı.
Başta güneşin erken zararlı etkilerinden bahsederken fotoalerjik ve fototoksik olarak bir sınıflandırırız demiştim. İşte burada o güneş koruyucu içerisindeki maddeye karşı da aslında bir alerjik reaksiyon ortaya çıkabiliyor.
Eğer çok hassas bir cilt ise hani çocuk kremi kullanmak da ona bazen alerji yapabilir. Benim genelde önerim, kendi hastalarıma da aynı şeyi söylüyorum. Ufak testerlarını kol iç yüzeylerine sürerek birkaç gün deneyebilirler. Ürünü almadan veya işte ürünü tüm yüze vücuda uygulamadan bunu deneyebilirler. Gerçekten bir alerjileri olup olmadığı bu şekilde ortaya çıkabilir. Bir de bizim yaptığımız bir takım başka yöntemler var. Çok tepki veren alerjik ciltler için. Güneş koruyucu nasıl seçeceğim diye endişe duyuyor bazen insanlar haklı olarak. Deri yama testi. Bunun içerisinde güneş koruyucularda kullanılan bir takım maddeler sınıflandırılmış, ayrıştırılmış, saflaştırılmış ve deriye uygulandığında bir reaksiyon olup olmadığını anlayabiliyoruz. Bir takım başka maddeler için de kullanılan bir test bu. Ona yönelik de bir seçim yapılabilir.
Yine testerlardan faydalanacaklar ya da orada ciltlerine sürecekler.
Evet, eğer dermatologlarına başvurma şansları yoksa ya da bu deri alerji testi yapılması öngörülmediyse testerlar kullanılıp hangisinin daha uygun olduğu tercih edilebilir.
Peki güneş koruyucular dedik. Tabii burada yaz aylarında deniz, havuz tercih edenler ya da piknikten bahsettik. Yani güneşe maruz kalanlar için söyledik. Kış ayları için ne söylersiniz? Kış aylarında da güneş koruyucu kullanılması gerekiyor mu?
Tamamen güneşin gözükmediği, bulutlu, kapalı bir gün için çok gerekli değil aslında. Ama kış sporu yapanlar, kayak yapanlar için de aynı yazda geçerli olan önerileri bulunuyoruz. Çünkü yüksek yerlerde daha fazla kar altında ve kar eşliğinde ultraviyole ışınması daha fazla olabiliyor. Bu gibi durumlarda da aynı yaz aylarında önerdiğimiz güneş koruyucu kullanma prensiplerini uygulamaları gerekiyor bu bireylerin. Ama kapalı günlerde, bulutlu günlerde, yani güneşin etkisini hiç görmediğimiz günler için güneş koruyucu kullanılmasına gerek yok.
Güneş ışınlarına, yaz aylarına yeniden dönecek olursak foto yaşlanmadan birazcık daha detaylı olarak bahsedelim. Bu da yine izleyicilerimizin de merak ettiği sorulardan biri. Foto yaşlanmanın ne gibi ileride ne gibi yan etkileri var, ne gibi sorunlara yol açıyor?
Uzun süre güneş maruziyeti sonucunda güneşin deri üzerindeki hücrelerde bir DNA hasarına, bir yaşlanmasına ve yıpranması söz konusu oluyor aslında. Bunu ilerleyen yıllarda deride elastikiyet kaybı, gevşeklik diyebiliriz. Güneş lekeleri, hani çok güneşlenen ya da çok güneş yanığı geçirenlerin sırtlarında vardır ya böyle kahverengi ama şekilsiz çeşitli çil benzeri döküntüler. Bunlar yüzde de oluşmaya başlıyor. Deri elastikiyeti ve kolajen elastin liflerinin sentezinde bir bozulma söz konusu oluyor.
Lekelenme ile birlikte bir takım bizim özel isim verdiğimiz aktinik keratoz gibi böyle elini derinin yüzeyine sürdüğünde hafif pütürlük belirli alanlar ortaya çıkabiliyor. İşte bunlar prekanseröz diye kabul ettiğimiz, yani deri kanseri öncesi aşamadaki bir takım deri değişiklikleri. Deri yaşlanmasının yanında aslında deride kanser gelişimi tabii bizim daha korktuğumuz bir şey. Deri yaşlanmasının sonuçta bir yerde kozmetik bir kaygısı var.
Hı hı.
Ama deri kanseri olduğu zaman artık bu tedavi edilmesi gereken bir duruma geçiyor ve insanın tüm yaşam kalitesini bozabiliyor. Deri yaşlanmasının başlıca belirtileri bunlar. Bunun için ne yapmak lazım? Güneşten çok iyi korunmak gerekiyor. Günlük kullanılan bir takım koruyucu, nemlendirici, işte antioksidan diye bahsedilen derinin dış etkenlere karşı savunmasını güçlendiren bir takım kremler var. Artık bunların içerisinde de bu bahsettiğim güneş koruma faktörü dahil edildi günümüzde. Bu tür nemlendiricilerin kullanılmasının bir sakıncası yok. Eğer dışarıda çok uzun zaman geçirilmesi söz konusu ise nemlendirici yerine bu birlikte kombine edilmiş hem güneş kremi hem nemlendirici içerikli olan kremlerin tercih edilmesi de bu deri yaşlanmasına karşı koruyucu olabiliyor.
Tabii burada meslek grupları da belirleyici faktörlerden biri.
Evet.
Uzun süre güneşe maruz kalmak zorunda olan kişiler de var.
Sporcular özellikle açık hava, açık ortamlarda çalışan bireyler kesinlikle.
Hı hı. Bunlar sürekli güneş koruyucu kullanacaklar. Hayatlarının bir parçası olacak o zaman.
Sporcular için aslında özel üretilmiş suya dayanıklı, terlemeye dayanıklı bir takım koruyucular da var. Daha çok deniz sporlarıyla uğraşanlar da açık havada sporla uğraşanlar için bunların kullanılması daha uygun.
Hı hı.
Biraz daha fazla direnci geliştirebiliyor çünkü.
Hı hı. Peki biraz da cilt bakım ürünlerinden bahsedelim. Hem yaz hem kış aylarında düzenli olarak kullanılan cilt bakım ürünlerinde. Yine güneş koruyucu faktörlerin içinde o maddelerin olması gerekiyor mu? Burada özellikle hanımlar hangi konulara dikkat etmeli?
O çok gerçekten apayrı uzun bir konu.
Hı hı.
Cilt bakım ürünlerini tercih ederken cildin yapısı önemli. İçeriğinin çok iyi olması, çok pahalı olması veya çok iyi bir marka olması sizin için çok uygun bir krem anlamına gelmiyor. Gerçekten derinin neye ihtiyacı var? Nem oranı ne? Kuru bir cilt mi? Yağlı bir cilt mi? Akneye eğilimli bir cilt mi? Lekelenmeye eğilimli bir cilt mi? Veya damarları geniş bir cilt mi? Bunlara dikkat edilebilir. Ve ürünleri seçerken bunlar ön planda tutulmalıdır. Çok koyu bir renge sahip, koyu tenli birinin kış aylarında güneş koruma faktörü içeren bir nemlendirici ya da bir bakım ürünü kullanması şart değildir. Ama onun dışında, onun yanında biraz koyu fakat hemen güneş gördüğünde leke ortaya çıkan bir cilt ise o zaman onun aslında kış aylarında da kullanacağı ve tercih edeceği bakım ürününün içerisinde güneş koruyucusu bulunması gerekir. Zaten işte leke açıcı tedavilerde başladığımız zaman Bu leke problemiyle başvuran insanlarda biz bunu genelde öneririz. Güneş koruyuculu bakım ürünlerinin tercih edilmesi veya lekelenmeye karşı gene deride bir takım mekanizmaları uyandırarak bunu koruyan bazı maddeler vardır.
Hı hı.
Bu tip ürünlerin tercih edilmesi gene daha uygun olacak.
Hı hı. Peki bunları yine yaz aylarında da kullanabilir miyiz? Yani örneğin evden çıkarken nemlendirici sürüp sonrasında güneş koruyucu yüz kremi sürülmesi mi doğru, yoksa sadece güneş koruyucu yüz kremi yaz ayları için yeterli olur mu?
Eğer çok kuru bir cilt ve neme ihtiyacı varsa nemlendiriciyi önce sürüp güneş koruyucu da sonra üzerine uygulanabilir. Ama neme ihtiyaç duymuyorsak, ki genelde yaz aylarında çok kuru ciltler bile bu havadaki nemden dolayı çok kurumaz. Kış aylarında daha çok kuruluk ortaya çıkar. Deri kuruluğu daha çok kendini gösterir diyebilirim. Bu kullanılabilir. Nemlendirici veya bakım kremi geceye geçirebilir eğer gündüz güneş kremi kullanılıyorsa veya bu her ikisini içeren bir takım kremler var dediğim gibi. Yoğun nem ihtiyacı olanlar için bu kullanılabilir. Veya akneli bir cilt sürekli sivilce çıkıyor, gözenekler tıkanıyor, komedon oluşuyor. Bu gibi durumlarda da non-komedojenik, yani komedon yapmayan, akneye neden olmayan diye üzerinde yazar.
Su bazlı kremler mi?
Baz da önemli, gözenekleri tıkamama özelliği de önemli.
Hı hı.
Bunlar da tercih edilebilir.
Tabii burada güneş koruyucuyla sadece bitmiyor. Güneş sonrasında sürülen kremler de var. After sun olarak bilinen. Şimdi o kadar çeşitli ki yelpaze baktığımızda onun için insanların kafası karışıyor. After sun, güneş sonrası krem kullanımı için ne söylersiniz? Yani bunu güneşe uzun süre maruz kalan kişiler mi kullanmalı, yoksa her zaman düzenli olarak kullanılmalı mı?
Güneşten sonra derinin düzen şöyle, gene ihtiyaca göre diyebilirim. Eğer cilt havuz, deniz, duş sonrasında koruyucu da kullansanız bir miktar kurumaya başlıyor. Bu kuruluğun giderilmesi için veya hafif bir soyulma gelişebiliyor deride. Neme ihtiyacı artıyor cildin bu işlemlerden sonra ve güneş temasından sonra. Bu gibi durumlarda güneş sonrası losyonlar tercih edilebilir. Özellikle duştan hemen sonra. Bizim vücutta kullanılan nemlendiriciler için de önerimiz o şekildedir. Duşa girip çıktıktan hemen sonra cilt kurumadan, yani üzerindeki nemi hapsetme niteliğine sahip olduğu için bu güneş sonrası nemlendiriciler veya normal vücut nemlendiricileri deri nemliyken uygulamak etkinliğini daha fazla arttırır.
Hı hı.
Çok kuru ciltler için de hemen duş sonrası, banyo sonrası bu nemlendiricilerin sürülmesi daha fazla nemin hapsedilmesine ve etkisinin uzun sürmesini sağlamaya yardımcı olacaktır.
Özellikle güneş sonrasında kurumayı engelleyeceğini söylüyorsunuz bu tür nemlendiricilerin.
Evet, nem verecek, kurumayı engelleyecek. Kurumayı engelleyince kaşıntıyı engelleyecek. Çünkü o da bir sorun oluyor.
Güneşlenme sonrasında veya bronzlaşma sonrasında deri kuruyor ve işte kaşıntılar başlıyor. Bol nem vermek
Bu alerjiyle ilgili değil, kurulukla ilgili.
alerjiyle ilgili değil, evet. Bol nem vermek kuruluğa bağlı, kurulukla ortaya çıkan kaşıntıyı aslında engelliyor, geri yok ediyor.
Burada dikkat edilmesi gereken herhangi bir nokta var mı? Güneş sonrası sürülecek ürünlerde dikkat edilmesi gereken.
Çok parfüm içerikli olmayanlar tercih edilebilir. Benim kanım bu. Çünkü işte sürdüğünde hoş bir koku veriyor ya da hoşuna gidiyor ama daha sonra o parfüme karşı bir reaksiyon gelişebiliyor. Çok hassas ciltler için özellikle. Mümkün olduğunca doğal nem verici bir takım maddelerin içeriği organik diye geçen bir takım kremler var. Daha böyle doğaya barışık, vücuda barışık bu tür ürünler tercih edilebilir.
Güneş yanıkları oluşmuş kişiler hangi konulara dikkat etmeli? Çünkü belirttiğimiz gibi 2-3 günde de güneş yanığı oluşabiliyor.
Bir günde de oluşabiliyor, birkaç saatte de oluşabiliyor.
Böylelikle evet,
Bu tamamen cildin güneşe olan direnciyle alakalı. Çok beyaz ciltler hemen yanabiliyor. Çocuklar hemen yanıyor. Çocuklar için çok ayrı bir özen gösterilmeli. Kızarıklık, su toplamaları, şişlik, ağrısız
bu bütün yazı etkiliyor çünkü yaz periyodunu.
onu da etkiliyor. Esas o kısa sürede, yani bir gün içerisinde oluşan güneş yanıklarının aslında bugün için bizim kabul ettiğimiz en sık korkulan ve artık günümüzde sayısı artmış olan melanom riskini arttırdı. Yani o bir günde yaşanan güneş yanığının aslında derideki hücrelerde çok ciddi hasara neden oldu ve deri kanseri için başlıca öncü olduğu kabul ediliyor. Bu daha bence hani ciddiye alınması gereken bir konu. Ne yapmak gerekli? Eğer tabii ki önlem alınmalı başta ama önlem alınmadı ve böyle bir tablo ortaya çıktıysa aynı bir yanıkla karşı karşıya kalınmış gibi tedavi edilmeli. Islak pansumanlar, çeşitli sürülen yanıkta da kullandığımız bir takım yanık kremleri, hafif steroidli kremler biz tercih edebiliyoruz. Antibiyotikli kremler de işe yarayabiliyor. Antihistaminikler yine bu etkileri yanma, batma, kaşıntı ve ödemi azaltıyor. Veya çok şiddetli durumlarda kortizon enjeksiyonu biz yapıyoruz. Hastalarımızı da yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü aksi takdirde uyuyamıyor bile. Acıdan, ağrıdan ve sızıdan bu şekilde başvuran hastalar maalesef hala oluyor.
Tedavisi ne kadar sürüyor peki?
Genelde 1-2 gün içerisinde akut alevli semptomlar ortadan kalkıyor.
Bir de sonrasında neye dikkat edilmeli sonraki aylarda? Güneş yanığı sonrasında.
Güneş yanığı sonrasında tekrar güneş yanığı olmamak için bütün önlemler aslında anlatılmalı. Fiziksel olarak korunma, şapka kullanılması çok önemli. Dediğim gibi başta da güneşten korunma, gölgede kalma, çeşitli kıyafetler, ultraviyole, aynı güneş koruyucularda olduğu gibi SPF koruma faktöründen bahsetmiştim. Şimdi özellikle çocuklar için üretilen bir takım ultraviyole koruma faktörlü kıyafetler var. Havuza girerken, denize girerken güneş koruyucusu sürülemeyecek, kadar küçük olan çocuklarda mesela bunlar kullanılabilir. Güneşin altında kesinlikle kalmamalılar zaten 11 ile 3 arasındaki dönemde. Güneşten mümkün olduğunca güneş yanığı geçirsen de ya da derin artık bronzlaşsa bile sonrasında da diğer bütün bu faktörleri aslında atlamamak lazım.
Hı hı.
Yani ben artık bronzlaştım, rengim koyulaştı, bundan sonra güneş yanığı olmam. Evet, güneşten su toplayan yanıklar çıkaramayabilirsiniz ama güneşin deride yapmış olduğu o bahsettiğimiz kötü etki, kanserojen olan etki veya cildi yaşlandıran etki aslında devam ediyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının sağlık köşesinde bugün güneş ışınlarının cildimiz üzerindeki etkilerini, güneş yanıklarını konuştuk ve güneş ışığından doğru korunma yollarını konuştuk. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi Dermatoloji Anabilim Dalı'ndan yardımcı doçent doktor Gülşen Tükenmez Demirci'ydi. Bir başka programda yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.